Teoman'la lades mi tutuştun?
Aman evet işte saçma sapan bir şey yani, oyun dedi, iyi dedim. Yenilen evi terk edecek dedi. İyi dedim ben de.
Büyük hata.
Niye?
Teoman'la lades tutuşulmaz. Anladın mı? Neden? Çünkü deli o. Deli. Şimdi o lades tutuştu ya seninle. Seni yenmek için elinden gelen her şeyi yapar. İşi gücü bırakır, onun hayatı lades olur.
Ben de yaparım.
Bak şimdi bak, bak. Hiç unutmuyorum. Üniversite yıllarındayız o dönem böyle e, Anadolu Rock'la ilgilendiğimiz dönem.
Biliyorum, o fotoğraflarınızı gördüm, hiç açmayalım istersen.
Nasıl?
O aman tanrım ya.
Nasıl tatlıyız? Nasıl tatlıyız?
Ay çok tatlısınız.
Neyse şimdi konuyu değiştirmeyelim. Bak o dönemler.
Erol! Oğlum! Bize kadar çalışmamız gereken notları buldum lan.
Allah yırttık kardeşim, yırttık.
Yırttık kardeşim. Sen şimdi bunları fotokopi çektir. Ben derse gireceğim, tamam mı? Tamam ver. Lades! <laughs> Lades, lades! Nasıl mosmor oldu? Nasıl mosmor oldu? Nasıl